Hiçbir fikrim yok.
Bir olay geldi. Bunu hemen paylaşmak istiyorum. Çok kötü, çok. Didem aşkım geliyor. İçine gireceğiz. Malzemeler gelmedi.
Günaydın. Nasılsınız? İyiyim ben de. Çok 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 işte <laughs> candan öte iyiyim. Bugün işe çağırdılar. Yine dedim işe giderken normalde bir Temmuz açılıyor ya şu an. 26 Haziran. <laughs> Yine tarihi bilmiyorum. Yukarıdan bakacağım ya. Bu sefer bakacağım. 28'miş, 26 Haziran diyorum. 28 Haziran. Düşünün benim geçen işte o iş yeri videomu 30 Haziran'da koyacağım yani. Neyse. Çağırdılar. Ben de giderken yine böyle video, vlog gibi bir şey çekeyim dedim. Yani ne çıkarsa bahtıma belki de atmam yani, bilmiyorum. Bir de geçen videonun sonunda <laughs> kanala abone olmayın demişim. Ben editledikten sonra, videoyu düzenledikten sonra fark ettim. Olun arkadaşlar. Kanala abone olun tabii ki. Ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Destek oluyoruz. Like atıyoruz. Motivemi düşürmemek <laughs> adına beni destekliyoruz. Şimdi işe de başlayacağım için nasıl ne ara video çekeceğim hiçbir fikrim yok. O böyle kafam karman çorman böyle düşünüyorum yani. Bir de hep videonun sonunda like, abone istiyorum. Bu sefer başında isteyeceğim arkadaşlar. Videoyu izlemeden önce kanala abone olmayı ve hemen like tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü biliyorum beğeneceksiniz yani. <laughs> Neyse bu kadar giriş muhabbeti yeter. Şimdi telefonda şarjı yok. Ben telefonu biraz şarjı takayım. Malum telefonla çekiyoruz videoları. Belki işte kahvaltı yaparken falan çekerim bir şeyler. Hadi görüşürüz o zaman. Hava çok sıcak ya. Vallahi hiç makyaj falan yapmadım. Bir güneş kremi sürdüm. Bir de parlatıcı sürdüm. O kadar, zaten hava çok sıcak. Bakmıyorlar. Arkamdan bakarlar sandım annemler. Ben şey demiştim, kahvaltı yaparken falan çekerim ederim demiştim de o an hiçbir şey yapasım, hiçbir şey yiyesim, hiçbir şey çekesim gelmedi. Ben de çekmedim ama yedim. İşte bir dilim tam buğday ekmeği üzerine işte süzme peynir sürdüm bir dilim. 3 dilim işte salatalık falan. 5 tane de zeytin. Öyle yanıma da bir tane şimdi nektarı aldım. Çok severim şeftali nektarı. Ay başlamış. Az dedim maskemi indireyim birazcık böyle hava ala ala yürüyeyim. Aklıma geçen gün yaşadığım bir olay geldi. Bunu hemen paylaşmak istiyorum.
Dışarıda da çok ses. Yani bağırarak konuşuyorum. Of, sevmiyorum böyle. Herkes bana bakıyor. Hoşuma gitmiyor. Neyse anlatayım. Arkadaşımla yürüyüşe çıkmıştık. İşte Rüveyda diye bir arkadaşıma çok yakın, işte 13 yıllık dostum. Neyse bu detayları geçelim. Yürüyüşe çıktık. Geçen hafta olması lazım. Tam hatırlayamıyorum. Sanırım geçen haftaydı. Bir tarihler konusunda biraz kafam karışıyor çoğu zaman. Neyse. Ben şöyle bir yazı okuduğuma eminim. Hani parklarda, bahçelerde, işte piknik alanlarında vesaire. İşte 2 metre mesafe olmak kaydıyla maskesiz dolaşabiliyoruz diye biliyorum. Ki ben buna dayanarak yürüyüşlerimde full maskesizim sahilde. Neyse biz de hani böyle biliyoruz ya. Çıkardık maskeleri abi, yürüyoruz sahilde. Evet insanlar var. Ama insanlar çoğunda zaten yani maske yok. Neyse oradan iki tane <laughs> polis memuru bizi durdurdu. Dedi işte ama sert konuşuyor. Maskelerinizi takın falan. Biz de dedik hani böyle böyle bir şey biliyorduk. Neden hani diye etrafta da o zaman da bize konuşurken yanımızdan da maskesizler geçiyor. Bizi tuttu ama. <laughs> Ben gördüğümü uyarıyorum falan dedi. Biz de tamam dedik. Taktık ama sinirlendik doğal olarak. Çünkü etrafta o kadar kişi var, gelip bizi seçti özellikle. Konuşurken işte maskelerimizi takarken az ileride bir tane de büyük polis arabası var. İçinden biri çıktı bize pardon yaptı. O az önceki polis memuru onu aramış. Bizi söylemiş, artık tarif etti demek ki. Maskeleri var mı dikkat et diye. Bizi uyarmak için tekrardan bizi durdurdu. Biz az öncekine de söyledik falan fistan, hemen onlar yanımıza geldi bir daha. Yok işte saygısızlık yapıyorsunuz, maskelerinizi niye takmadınız? Maske takıyorduk zaten. Ki dedik yine aynı şekilde böyle böyle bir şey olduğunu biliyoruz. Yoksa zaten takıyoruz. Etrafta da o kadar kişi var hani onları uyarın madem. Neyse bize kafayı takmıştı herhalde. Bilmiyorum dedik biz en sonunda hani biz aşılandık falan dedik. Ondan sonra dikkat edin vesaire vesaire bir şeyler dedi. Oradan ayrıldık ama ilk başta ceza ikinciye durdurunca tekrardan. Bir de özellikle tarif etmiş çünkü bize. İkinciye tekrar durdurunca biz biraz korktuk ceza yer miyiz acaba diye.
Ama Allah'tan öyle bir şey olmadı. Yine bugün çok konuştuğum bir gündeyim. Güya sözde bugün için video çekmeyecektim. Artık sanırım dışarıda konuşmaya da alıştım gibi, bilmiyorum. Ya da şu an hani rüzgar falan var, arabalar sesi var. Yanımda da kimse yok fazla. Duymuyorlar gibi beni, o yüzden. Ama tabii bir elimde böyle telefonu uzatmış birisi yürüyor yolda. Ne konuşuyor acaba? Ay tamam. Neyse ben kendimi durdurayım en iyisi. Görüşürüz sonra. Çünkü konuştukça konuşuyorum. Arada boş yapıyorum yani. Yalan değil. Hadi görüşürüz. Gerçekten tıkandım. Yanıma meyve almışım da. Onu yiyorum. Boğuldum. Üf. Neyse onlar gelene kadar meyvemi yiyeyim. Bir de arayayım bakayım. Neredelermiş? Poşetliyorum çünkü tramvaydan çıktım ya, nektarı ellemek istemiyorum. O yüzden poşetle yiyorum. Didem aşkım geliyor. Nerede? Görünmüyor, küçük ya. Yoksa hala görünmüyor. Geldi nurlar içinde. Günaydın. Evet. Neşe kaynağımız da geldi.
Hale'nin YouTube kanalına abone olun.
Ha gel. Pek kaldıramıyorum ha bunu.
Hale'nin YouTube kanalına abone olun.
Planetaryumdayız. Çadırın içine gireceğiz. Hadi bakalım. Böyle. Burası da böyle. Yorulduk, temizliğimizi yaptık. Ayaklarımız, belimiz, artık omzumuz, neremiz varsa ağrıyor. Gerçekten çok yorulduk. Çarşamba günü tekrar geleceğiz. Çünkü benim alanımın malzemeleri gelmedi. A101 malzemeleri gelmedi. Ben de videoyu burada noktalıyorum, sonlandırıyorum. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Motivem düşüyor böyle beğeni gelmeyince. Gerçekten motivem düşüyor. Normalde A101 malzemelerini yerleştirirken videoyu çekecektim. Ama malzemeler gelmedi. O yüzden çekemedim. Temizlik yaparken de hani çekmek istemedim. Ne de olsa malzeme gelecek A101'e diye. Böyle bir video oldu. Yükler miyim, yüklemez miyim <laughs> belli değil. <laughs> Duruma göre bir editleyeyim de yüklemişsem editlemişimdir demektir. Hadi görüşürüz.